Telencephalon içerisinde beyaz cevhere ait lifleri biz üç başlık altında toplayabiliriz. Bu üç başlığı üç eksen yönünde düşünebiliriz. Ön arka ve arka ön yönünde bağlantı sağlayacak olanlar, yani yaklaşık olarak sagital eksende seyredenler asosyasyon lifleri, sağ sol, sol sağ arasında karşılıklı hemisferler arasında bağlantı sağlayanlar komissüral lifler, yukarıdan aşağı ve aşağıdan yukarı yani vertikal yönde uzanan lifler de projeksiyon lifleri olarak adlandırılır. Bu üç başlıktan ilk önce asosyasyon liflerinden bahsedelim. Asosyasyon lifleri de kendi altında tekrar ikiye ayrılacak. Kısa olanlar ve uzun olanlar olmak üzere. Kısa olanlar mesela komşu olan girusların arasındaki beyaz cevher bağlantı yollarıdır. Bunlara fibra arcuata cerebri denir. Bunu birçok yerde görebiliriz. Komşu olan arka ön ön arka şeklinde bağlantı sağlamış olacak. Uzun olanları da tekrar dörde ayırıyoruz. Bu dört başlıktan birincisi cingulum. Gyrus cinguli içerisinde ve yine aynı şekilde aynı hemisferdeki bölgeleri birbirine bağlayan liflerden oluşan kısım. Fasciculus longitudinalis superior, Fasciculus longitudinalis inferior burada görmüyoruz. E, buranın biraz daha derininde, temporal lobun alt tarafında olacak. Ve son olarak Fasciculus uncinatus, yine lobus temporalis'e ait uncus kısmından geçen bağlantı liflerinin ismi olacak. Komissüral lifler yani karşılıklı sağ sol bölgeler arasında bağlantı sağlayacak lifler dediğimizde aklımıza ilk gelen bunların en büyüğü olan corpus callosum olacak. Corpus callosum da burada gördüğümüz gibi kendi içinde bölgelere ayrılmış. Burada gördüğümüz ön kısım ve şöyle uzanan gagaya benzeyen kısım rostrum. B ile gösterilen kısım genu, diz anlamına geliyor aslında tam dönüş yaptığı kısım. Truncus kısmı doksan dört ve C ile gösterilen kısım ve arkadaki kısımda splenium olmak üzere. Splenium corporis callosi, işte truncus, e, rostrum, genu diye söyledik. Corpus callosum'dan iki hemisfer arasında geçen lifleri e, şu anda resimde gördüğümüz gibi bir beyaz cevher diseksiyonu yapabilseydik ön taraftakiler daha çok frontal loba doğru dağılacak. Arka taraftakilerin de çoğunluğu oksipital olmak üzere yine parietal lobla birlikte dağılım gösterecekti. Arka taraftakiler daha fazla yoğunlukta ve fazla bir yelpaze gibi yayılım gösterdiği için buraya forceps major ya da occipitalis, ön tarafa da önden dağılan liflere de forceps minor ya da frontalis adı verilir. Diğer bir komissüral yol Commissura anterior'dur. Commissura anterior burada gördüğümüz gibi sanki rostrumun devamı gibi olan bir yerde biraz daha fazlalık olan kısım olarak gösterilebilir. E, Commissura anterior'dan e, kokuyla ilgili bazı bağlantı yollarının sağ sol arasında geçtiği gösterilmiş. Çok büyük bir yol değil. Buradan devam eden kısım lamina terminalis olarak isimlendiriliyor buradaki beyaz cevher kitlesi. Diğer bir komissural yol doksan iki ile gösterilmiş olan commissura posterior olacak. Commissura posterior yine üçüncü ventrikülden bahsedilirken de komşuluklardan söz edilecek. Commissura posterior ile ilgili söylenecek en önemli fonksiyon e, pupilla ışık refleksi ile ilgili liflerin karşı tarafa buradan geçtiği ile ilgili olması gerekir. E, bu resimde doksan üç ile gösterilen kısım glandula pinealis. Bunun hemen üzerinde, burada yazmamış ama üzerinde göreceğimiz bir diğer komissural yol commissura habenularum olacaktır. Nucleus habenularisler arasında bağlantı sağlayan bu kısım yine koku yollarıyla ilgilidir denilebilir. Son göreceğimiz komissural yolda e, commissura hippocampi. Bazı kaynaklarda ya da e, kullanımda commissura fornicis diye geçen kısım aslında commissura hippocampi daha doğru. Burada doksan altı ile gösterilen kısım fornix'tir. Hippocampus içerisinde bahsedilecek olan fornix. E, karşı taraftaki fornix'le ikisinin arasındaki bağlantıyı sağlayan kısma commissura hippocampi denir ya da az önce söylediğimiz gibi commissura fornicis denir. Burası aynı zamanda e, Hazreti Davud'un lirine benzetildiği için terminolojik olarak da Lira Davidis diye adlandırılır buradaki bağlantı yolları. Projeksiyon lifleri dediğimizde de bunların en belirgin olanı kapsula interna. Buradaki kesitte V harfi şeklinde gördüğümüz kısım, alttaki kesitte de benzer şekilde görüyoruz. Burası nerededir? Bakalım. Bazal çekirdekler dersinde buradan bahsedeceğiz. E, caput nuclei caudati, lateral ventrikülle burada hemen komşu olan kısım. Bakın bu nucleus caudatus'un baş kısmıyla nucleus lentiformis dediğimiz toplam bu çekirdek bütününün arasında crus anterius var. Arka tarafta crus posterius diyeceğimiz kısım yine nucleus lentiformis ile e, diencephalon'a ait kısımlar ya da talamus arasında kalan kısım. Bu liflerin V harfi şeklinde dönüş yaptığı yere de genu adı vereceğiz. Genu capsula interna. Alttaki kesitte biz burada yine caput nuclei caudati, nucleus lentiformis'in bölümlerini ayrı ayrı görüyoruz bakın. Globus pallidus medialis, globus pallidus lateralis ve putamen dediğimiz çekirdekler burada görülüyor. Capsula interna burada gördüğümüz transvers kesitte V harfi şeklinde gördüğümüz beyaz cevher. E, bu Şununla çok fazla karışıyor. Koronal kesitlerde de biz bunu V harfi şeklinde görüyoruz. Çünkü koronal kesitte de bu yapı şöyle seyredecek. Ama biz transvers kesitte kapsula internanın bölümlerinden bahsedeceğiz. Crus anterius, crus posterius ve genu olmak üzere. Genu capsula interna diyeceğiz buraya. Dördüncü bir bölüm crus posterius'un bir kısmına da pars sublentiformis adı verilebiliyor ya da burası crus posterius'un içerisinde de sayılabiliyor. Buradan geçen yollar aslında e, hangi kısımdan hangisinin geçtiği oldukça düzenlidir. Hem eferent hem de aferent olarak. Crus anterius'ta özellikle e, radiatio thalami anterior dediğimiz kısım, yani e, özellikle genel duyuyla ilgili kısımlar çoğunluğu buradan geçecek. Bir, bir kısımda yine eferent yollar burada bulunuyor. Genu kısmından ise özellikle söyleyeceğimiz fibra corticonuclearis, yani korteksten başlayıp beyin sapındaki kraniyal sinir motor çekirdeklerine giden yollar, kortikonükleer yol diye Türkçe söylediğimiz kısım bu kısımdan geçecek diyeceğiz. Crus posterius'tan da yine aferent ve eferent yollar birlikte geçecek. Yine talamusa giden kısımlar var. Korteksin farklı yerlerinden başlayıp beyin sapında sonlanan lifler burada var. Biz pars sublentiformis diye ayrı bir bölüm söylersek de eğer burada crus posterius'un altında ve nucleus lentiformis'in hemen arkasında gibi olan kısımdan özellikle burada belirteceğimiz radiatio acustica'nın, yani işitme yollarının kırk bir kırk iki nolu alana giderken ki izlediği yolda buradan geçtiğini söyleyebiliriz. Kapsula interna'dan projeksiyon liflerinin çok büyük bir kısmı geçiyor dedik. Aferent ve eferent yollar vücutla ilgili neredeyse bütün işler buradan geçiyor ve bu zaten bunun klinik önemini gösteriyor. Ancak bir başka karşımıza çıkacak önem de şu: hipertansiyona bağlı beyin kanamalarında en fazla kanayan arterler arteria lenticulostriata'dır. Özel ismi de var bunun. Farklı birkaç tane ismi var. Bu arterlerin kanaması durumunda şu anda resimde bunu görüyorsunuz ancak resim bir koronal kesit, karışmasın. E, sulcus lateralis'te seyreden arteria cerebri media'nın dalları burayı beslediği görülüyor. Bu durumda işte beslenme bozukluğu ve kanamadan etkilenecek beyin dokusu en çok bazal çekirdekler ve kapsula interna'ya ait bölümler olacaktır. Böyle bir durumda özellikle vücudun karşı tarafıyla ilgili hem aferent hem de eferent e, farklı durumlarda lezyonlar ya da felç tabloları ortaya çıkabilmektedir.